Malzemelerimiz: ısıya dayanıklı bir kap, yine ısıya dayanıklı küçük bir kase, süzgeç, çay kaşığı, bir adet tatlı kaşığı, makas. Ağırlık yapması için madeni para veya anahtar da kullanabilirsiniz. Çay tabağı, bir tatlı kaşığı kadar tuz, plastik folyo ve sıcak su. Haydi o zaman deneyimize başlayalım. İlk olarak içme suyunu ısıtmaya başlayalım. Su ısınırken büyük cam kasenin içine bir tatlı kaşığı tuz koyalım. Bir büyüğümüzden kaynayan suyu içinde tuz olan kaseye koymasını isteyelim. Tatlı kaşığı ile hafifçe karıştıralım. Suyun miktarı küçük kasemizin derinliğini aşmamalıdır ve küçük kasenin yüzmesine sebep olmamalıdır. Artık elimizde tuzlu bir su var. Acaba tuzu tekrar sudan nasıl ayırabiliriz? Sizce süzgeç kullansam başarılı olabilir miyim? Hemen deneyelim. Bir tatlı kaşığı tuzlu suyu süzgeçten geçirip çay tabağına dökelim. Çay kaşığının ucu ile tadına bakalım. Ağzımızın yanmaması için dikkat edelim. Üfleyebiliriz. Hala tuzlu. O zaman başka bir yöntem denemeliyiz. Küçük kaseyi tuzlu suyun olduğu büyük kasenin ortasına koyalım. Sıcak suya dikkat edelim. Elimiz yanmasın. Küçük kase yüzüyorsa bir kaşık yardımıyla fazla suyu alalım. Büyük kaseyi hava almayacak şekilde plastik folyo ile örtelim. Çok gergin olmasın. Ağırlık olarak kullanacağımız malzemeyi, madeni para veya anahtarlığı küçük kaseyi koyduğumuz yerin tam hizasına koyalım. Böylece küçük kaseye doğru bir eğim elde etmiş olmalıyız. 20-30 dakika bekleyelim. Kaynar tuzlu sudan çıkan su buharı yükselir ve plastik folyo ile karşılaşır. Burada soğur ve yoğuşur. Yani hal değiştirerek suya dönüşür. Saf su folyodan akar ve küçük kaseye damlar. Tuz ise hala büyük kasedeki sudadır. Böylece başlangıçta tuzlu olan su saf su haline gelmiş olur.
30 dakikanın sonunda ağırlık olarak koyduğumuz malzemeyi alıp plastik folyoyu açalım. Küçük kasenin içinde bir miktar su birikmiş olmalıdır. Çay kaşığı ile küçük kasede birikmiş olan suyun tadına bakalım. Tuzsuz değil mi? İşte saf suyumuzu böylece elde etmiş olduk. Sevgili arkadaşlar, bu yaptığımız deney aynen yağmurun oluşması gibi değil mi? Güneş enerjisi okyanus, deniz, akarsu ve göller gibi yeryüzü sularının ısınıp buharlaşmasına, yani su buharının oluşmasına sebep olur.